Kuantum interneti geliyormuş arkadaşlar. Kuantum fiziği dünyayı değiştirmişti. Şimdi kuantum interneti geliyormuş. Akıl almaz bir hızda ve kalitede internet yapıyorlarmış. Yani neredeyse olmuş, öyle öyle bilgiler okudum ben. Bu kuantum enteresan yani. Biz kuantumla filan uğraşmayız. Bizim işimiz İmam Şafii'nin anasının karnında 4 yıl kaldığı filan, cehenneme giderken orada ne deyip de cehennemden yırtacağımız, cennete gidince 4 milyar 900 milyon huriyi götüreceğimiz ve hepsinin de ilk sefer, yani bakire olup ilk sefer sana hizmet edeceği. Üstelik de hemen şurada tekrar bakire olacaklarmış. Tekrar bakire olacaklarmış. İşte biz bu işlerle uğraşıp dururken adamlar kuantumu filan keşfediyor. Bu yapay zekayı keşfediyor. İşte uzaya mekik gönderip getiriyorlar. Gerçi oraya iki defa katkımız oldu. 55 milyon dolarlık iki tane adamımızı gönderdik. Orada bir sürü deney yaptılar, geldiler de bu kuantum fiziğiyle ilgili deney yapmamışlar herhalde. Kuantum internetini keşke biz bulsaydık. Yani ben ışınlamayı bulunacak diye bekliyorum ama ışınlamadan önce adamlar kuantum internetini buldular. Yani bir yerde ışınlama, bilgi ışınlamasını buldular arkadaşlar. Şak diye gidecekmiş bilgi. Işık hızından, yani aklım almıyor, tam bilmiyorum. Zaten size de anlatsam siz de nasıl olsa bilmeyeceksiniz. İmam Şafii'nin doğmayıp anasının karnında 4 yıl beklediğiyle filan biz bir süre idare edelim. Bu arada bu kuantum interneti gerçekleşecek. Yani 3 vakte filan kalmayacak. Şey geliyor.